Merhaba arkadaşlar, ben Berat Güler. Bugün sizlerle birlikte hmm, Hexxit oynuyoruz. Hexxit'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Baran yok, bildiğiniz gibi diğer videoda açıklamasını yaptım. Ee, internet şey yok. Hani bilgisayarı güzel olmadığı için yok ama bu serinin ilerleyen bölümlerinde olabilir bana eğer e, İzmir'e geldiği zaman bu seriden devam edebiliriz. Baran da birlikte. <clears throat> üç tane hemen koyun öldüreyim ben. Şey yapayım. Yatak yaparız gece. Öl ya. Bir seed yazayım aşağıdan, isteyen bu seed'de de oynayabilir. Da bok gibi seedmiş. Tamam, seed size seed. Okey. üç tane koyun günümüzü bulduk. Şu tarafa doğru gideceğim. Şurada ağaçlar var. Biraz ağaç keseyim. Hexxit hakkında bildiğim bayağı bilgi var. Onları da size paylaşmaya çalışacağım. Yalnız single player'da lag var be. Yemin ederim single player'da lag var. Bak, toprak kazıyorum, toprak gelmiyor. Yok abi. Neyse, yeni açtığım için de büyük ihtimal. Daha çanklar falan yükleniyor. Evet, şu an dondu oyun. <laughs> Ya fuck you. Geldi. Tamam, geldi. Bakayım. Lag da geçti arkadaşlar.
S A değil.
Evet, Baran da Skype'de bu arada, yani onu da söyleyeyim.
Evet. Önce Dying, e, Dying, Doing, mm, Dying Light diye bir oyun var biliyorsun değil mi? Yeni çıktı böyle zombili mombili değişik bir şey.
Yok, bilmiyorum.
yüz lira. Şeyde, Steam'de. Kanka şeyde geçiyor.
Ha ha biliyorum biliyorum.
Urfa'da geçiyormuş biliyor musun?
Urfa mı?
Vallahi.
Türkiye'deki Urfa.
Bildiğimiz Urfa'da.
Şanlıurfa. Vay anasını. Güzel lan. Zombi oyunu ve Urfa'da geçiyor.
Evet. Ben onun çekimlerini izledim beyler. Böyle bayağı adama böyle elbiseyi giydiriyorlar. O oyunda yapılan hareketlerin hepsini adam yapıyor set.
Türk oyunu mu peki?
Değil galiba da şeyde internette izledim ben bunların sayfasını. Çıkacak falan diyordu oyun. Çıkmadan önce falan takip ediyordum ben bu sayfayı. Böyle şey falan yapıyordu kanka. Adam elbiseyi giydiriyorlar, özel bir elbiseyi. Kamerayla çekiyorlar. Adamın yaptığı o oyundaki hareketlerin hepsini adam sette yapıyor.
Yeşil bir elbise değil mi böyle?
Değişik bir şey hatırlamıyorum. O, o tarz bir şey böyle renkli renkli değişik bir şey.
Anladım.
Kablo falan var bir sürü.
Tamam.
Ya abi çok sıkılıyorum ben ya tek başıma.
Değişik. Bayağı şaşırmıştım adama, ciddi ciddi yaptırıyorlarmış.
Ya oğlum ya o gelişiyor be. Türkiye'deki oyun sektörü de gelişiyor. Mesela bence Türkiye'deki, yani dü-, Türkiye'nin dünyaya açılmasındaki en önemli oyun Mount and Blade yani. Bayağı adamlar devrim yarattı. Türklerin gücünü gösterdi. Crysis de aynı şekilde öyle. Gerçi ama Crysis'in gerçi yani, yani şirket yabancı olsa da yap-, yapımcılar Türk.
Crysis çok iyiydi. Evet, o gerçekten. Neyse. Devam et sen videoyu. Ben kapatayım. Ben kapatayım mikrofonu, sen devam et.
Tamam.
Hadi gençler, görüşürüz.
Hadi bay bay. Crysis'in her ne kadar şeyi hmm, yapanlar Türk olsa da şirket yabancı olduğu için Türk oyunu diye geçmedi maalesef. Ama Crysis efsane bizim için Türk oyunu diyebiliriz. Çünkü yapanlar Türk. İşin garibi hiçbir dünyada var mı bilmiyorum da yapımcı adam tüm, tüm sülalesini oyun şirketine koymuş. Yani <laughs> editör Türk, yapımcı Türk, yap-, hepsini aynı şey soy isimde falan. Dünyada böyle bir şey olamaz da Türkiye'de olunca işte insan akrabalarını falan koyuyor sürekli yanına. Komik ülkeyiz ya, yemin ederim. Ay ay. Hemen kendime bir ım, aks şey yapayım, balta yapayım. Ağaç keselim ağaç. Tabii ilk bölümlerden direkt kaleye falan dalmamı beklemeyin. Öyle bir dünya yok zaten. Hmm. Birazcık gelişmem gerekiyor. Tüm ağaç inmesini bekliyorum. Evet iniyor. Lag'ın babasını yaşadım. <clears throat> Falan şey bitti. Balta bitti lan. Bir ağaca balta bitti. Yuh. Yani bayağı da odun geldi bana. Bir tane daha keselim hemen. Sonra gidip ev yapalım. <clears throat> Şu an saat bir yani bire geliyor arkadaşlar. on iki buçuk. O yüzden de böyle bağırıp çağırmamı beklemeyin. <clears throat> Gerçi gündüz olsa da yine bağırıp çağırmam. Manyak mıyım ben videoda bağırıp çağırayım. Aha diamond var. Bu diamond. Tövbe estağfurullah. Bilmem adam mı geliyor? Gel. Canım senin bilmem. Düzlük bir alan. Şuraya bir ev yapayım ya. Hem burada hazır maden de var. Hemen maden yakın. <clears throat> Ev yaparım ya. Şu. Hemen bir on onluk ev yapacağım. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. üç, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, Şöyle tamamlayalım ev bitsin. <clears throat> Direkt bir duvar çıkacağım öyle. Harika büyükleri olmadığım için. Ama ilerleyen zamanlarda yapmaya çalışırım. Güzel eser. Gerçi Hexxit'te böyle ev yapmakla falan uğraşamam çünkü sürekli savaş yapacağım için. Bir dahaki bölümde madene ineriz. Şurada maden var hazır. Yanımızda hemen. Madenden e, diamond falan kazarız. Kendimize item çekeriz. Hexxit'in de şeyleri vardı sanırsam. E, pack'leri vardı. Şey Minecraft'ta, normal Minecraft'ta olduğu gibi ben bir ara kullanıyordum hatta. İlerleyen bölümlerde belki onları da kullanırım. Gerçi Minecraft'ın default pack'i de güzel yani, fena değil. Hemen şöyle evimizi bitirelim. Heh. Minecraft bir dokuz çıktığı zaman keşke şey gelse, bu burada olduğu gibi hani şey baltayla ağacı kestiğimiz zaman hepsi düşmesi olayı. Keşke bir dokuzda gelse. Yani bir dokuz çıkacak mı o da belli değil de. Çıkarsa keşke o da gelse. İnşallah gelir. Bence gelmesi gereken bir değişiklik. Yani tavşan getireceklerine bunu getirseler çok daha mantıklı olurmuş. Yani tavşanın gelme sebebi ne? Hmm, şöyle evimizi bitirelim. Artık kıralım. Yalnız evin içi karanlık oldu. Evin içinde Enderman spawn oldu. Bir de onu öldürme sıkıntım var. Nasıl öldüreceğim? Neyse. Fuck deyip alırız. Kırayım. Ya benim torç bulmam gerekiyor. Şu an evin içi çok karanlık. O yüzden şuraya boşluklar açacağım. Evin içinden çık. Ya kardeş git ya. Çık git evin içinden ya. Bak kulağımı sıktı. Git biraz. Heh. Kardeş git. Bak kapı var. Çık git oradan. Çık. En nefret ettiğim Creeper'dan bile sevmediğim Enderman'ler. Bak hala ses çıkarıyor. Ya git bir git ya. T P oluyor bir her yere.
Şöyle camı da açayım. En azından ev aydınlık olsun. <clears throat> Hemen şuraya bir crafting koyalım. Bir tane chest. Bir de kapı yapalım. Başka kapısı devam var. Bir chest yapalım. Bir chest yapalım. Aynen. Şimdi birazcık kendime iki üç tane e, pickaxe yapayım. Pickaxe'leri madene ineyim yavaştan. Taş falan kazalım. Şöyle de birazcık yapalım. Size bir tane kılıç yapmak istiyorum. Zombi mombi gelip keselim. Hatta bir şöyle yapayım. Şimdiden direkt modlara girişeyim. Tam emin değilim böyle miydi ama. Böyle, böyle mi? Nasıldı o ya? Nasıl o? Bakalım. Buraya buraya koyuyordu. Ya fucking normal kılıç yap. Uğraşamayacağım. Harbiden normal kılıç. Bastık. Allah'ım şu Enderman'i birazdan öldüreceğim ama yemeğim de yok. Oo, Creeper var. İnşallah. Patla. Adamın gibisin sen. Birazcık taş kazalım. Yalnız bu maden bayağı büyük bir maden. Köklü maden. Aşağısı falan da var. Bir dakika bir şey yap. Ne geliyor? Hayatı çok aşağıda. Buraya yetişemez o. Lan yemeğim yok ya. Birazdan da gidip yemek yapalım. Heh. Hiçbir şekilde hile kullanmamaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Hmm. Yani çok zor durumda kalırsam tabii ki kullanmak zorundayım. Ama büyük ihtimal çok zor durumda kalmam yani. Ne olabilir ki? Çünkü hile kullanınca anlamı kalmıyor. Mesela şu X hilesi kapalı bence şu an. E'ye basıp X hilesi. Onu kapattım. Zaten en büyük hilelerden biri de o adam. Hiçbir şey yapmadan direkt kendine enç basıyor. O da büyük bir hile yani. Hile de değil diyenler var ama bildiğimiz hile yani. Çünkü X P'den de gitmiyor. Direkt hani bedava beleş bakıyor. X P'den gitse hile olmaz da. X P'den gitmiyor. Enderman çıkmış evimizden. Hiç çıkmamış.
Enderman'le yaşıyorum yemin ederim. Çektim. Derde bak ya. Eli biraz aydınlatalım. Torçlarını. Heh. Yanlışlıkla bir vuracağım şimdi Enderman tek atacak bana. Hemen yatağımı koyayım. Şöyle. İlk gecemizi geçirelim. Gece oldu zaten. Şöyle uyuyalım. Abi evim, evde Enderman var diye uyuyamıyorum. Ama Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Tek atacak bana şimdi gelip. Ne yapıyorsun lan? Enderman'lerden korkuyorum. Heh. Uyu şimdi uyu. Heh. Yattım be. Kalk sabah olsun kalk. Bak teleportlanıyor. Hı. Gel. Arkadaş. Bir tane bile zırhım yok. Nereye spawn oldu? Tek atacak bana. Neyse. Hayır. Bu siyah şey. Bu lanetti galiba ya. Siyah duman. Evi falan yok mu ediyordu bu? Olay vardı sanki ya. Hatırlıyorum öyle bir şey çünkü. Değil mi lan? Siyah duman yok mu ediyordu evi falan? Şşş. Çıktı mı lan o keko? Çıkmamış. Neyse. Büyük ihtimal duymuyorum ben. Al işte. Açlıktan canım gidiyor. Midem götüm bir oldu. Acıkmaktan. İşte koyun moyun. Var ya ki çekim de. Açlığım da olsun ya. Ondan. Hazır eve de yakınken. Tüm itemlerimi gelip geri alabilirim. What the fuck? Açlığım fullenmedi ki çektim. E, böyle bir şey mi vardı ya? Unuttum bak. Demek ki varmış. Keşke çekmeseydim ki. X P falan değil. Bu mezarlığım var. O zaman benim acilen yemek bulmam gerekiyor. Şöyle. Bu tarafa doğru gidelim. Bir tane kale var. Yakınlarda kale male yok ya. Ona biraz üzüldüm. Ama buluruz ya. Kaleden çok ne var? Heh, inekler. Çok güzel. İnek keselim. Hem zırh da yaparız. Tabii deri zırh ne kadar işimize yarayacaksa.
Kaç et? yedi tane et düştü, çok güzel. İki gün idare eder yedi tane et. <clears throat> Birazdan da videoyu kapayacağım. İki bölüm çekip zaten çıkmam gerekiyor. Okey. Eve dönelim. Yemekleri pişirip madene dalalım. Bayağı bir gidelim madene. Şu siyah dumanın şeyini bana açıklar mısınız arkadaşlar? Videonun altında. Yorumlar kısmında bana şunu yazarsanız sevinirim. Çünkü hatırladığıma göre o siyah duman evini falan yok ediyordu. Hiç unutmam, bir kere böyle hayvan gibi ev yapmıştım. O siyah duman evimi yok etmiştim. O, o, o siyah duman mı tam da bilmiyorum. <clears throat> Oo, cobblestone yok. Taş yok. Biraz taş kasın. Fırın yapalım kendimize, yemek pişirelim. <clears throat> sekiz tane yeter. üç. Ya da bir yirmi tane kazalım. Pickaxe chest yaparız. Ay. İlk bölümler sıkıcı olur zaten. Klasik gibi. Öyle. Çok da eğlenceli olmaz çünkü gelişmek hani direkt hani kuleye falan gidersiniz ağzınıza sıçarlar. Tek yersiniz zaten. O yüzden gelişmeniz lazım. En azından bir aynı sette gitmeniz gerekiyor. Sonrası kolay zaten. Bir tane, iki üç tane kılıç yapıyorsunuz. Tek olan, tek atan kılıçlar var böyle. Big, Big Sword'tu galiba ismi. Tam da bilmiyorum. Bir tane fırın yapalım. Yemek pişirsin. Bir bakayım ben o kılıçlara. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla videoyu kapatmışım. Geri geldim. Video nerede kapandığını da bilmiyorum. Nerede kapandıysa işte geri geldim. Ama demin kapandı ya galiba, aynen. Yanlışlıkla virgül harfine bastım. Benim virgül harfi bu arada şey, videoyu kapayıp açma. Onunla değiştirdim bir ara ya. F dokuzda exit F, F dokuz tuşuna bastığınız zaman şu zımbırtılar geliyor. O yüzden onu değiştirmiştim. F on iki falan yapalım ben. Yemeklerimizi yedik. Kendime bir chestplate yapayım deriden. Çok az da olsa beni korur. Hatta bir tane kafalı chest.
Şimdi şurada hmm, pickaxe yapalım. Taştan. Evet. Enderman yine geldi. Zaten Enderman'le yaşıyoruz ya. Ayrı eve çıktık onunla. Şöyle madene iniyorum. Bir tane e, zombi var. Keselim. Öldü. Benim iron bulmam lazım. Çünkü şuradaki diamond'ı alacağım. Bayağı diamond var. Siz şu an şuraları göremiyorsunuz. Uzun ışıkları koymak. Şurada diamond. Iron diamond bir şey. Ee, örümcek sesi geldi. Nerede bu örümcek? Neyse. Gelmiyor galiba. Ay ay. O bir dünya iron burada. Çok güzel. Iron'larla kendimize zırh da yaparız. Buradaki diamond da alabiliriz. Pickaxe yapıp kendimize iron'dan. Şuradan da biraz kömür toplayayım gelmişken. Ah! Geldi kafama atladı bu. Öldü. Bu şeyin kömürlerle hani kazınca X P düşme oranında onun da bir oranı var galiba. Çünkü bazı kömürlerden düşmüyor. X P. Şu an bazı kömürlerden düştü ama genelde düşmüyor. Ya da bu versiyonda hepsinden düşüyor ama şu anki bir sekizde düşmüyor. Hepsinden. Çünkü denemiştim. Bazılarından düşüyor. Onun da bir oranı var. yüzde elli gibi bir oran. Çok düşük bir oran değil çünkü düşüyor elli tanesinden biri gibi. Kaç? on dokuz tane iron'um oldu. yirmi dört iron. otuz tane iron yapayım. Ee, eve gideceğim. Kendime iron set falan da yaparız. Son torcumu da buraya koyacağım. Şurada da bir tane var. Onun aşağıda da vardı. Tamam, otuz iki tane iron. Şimdilik yeter. Bir tane şey daha topluyorum. Şöyle. Şimdi. İlk videoyu bitirdim mi lan ben? Onu da bilmiyorum ha. İlk video bitirdim mi ben? Neyse çok olsun ya olmadı. Yarım saat bir tane video koyayım. Koymaz.
Iron'ları pişir. Hemen iki tane yapalım. Hmm. Hepsini al. Buraya koy. Itemlarımı da boşaltayım. Chest'in içine. Bir tane madenli şey buldum. İskelet kafası. Onu şuraya koyayım. Ya da kafama takayım. Öyle değil mi? Aynen. Çok şekilde. Itemlarımızı toplayalım. Kendime hemen pickaxe yapayım ardından. Diamond'ları toplayayım. Şimdi kendime biraz zırh yapayım ve ee, go'luyorum. Creeper'a hiç gözükmeden çünkü Diamond'ları almak istiyorum. Creeper'la uğraşamayacağım. Bir, iki, üç, dört. Ama beni gördü tabii ki. Koduma patla. Heh, çok güzel. Vurma be. Heh, gel gel gel. Tek yiyor. Heh. Arkadaş ok, ok yağmuruna tuttular beni. Ben biraz gelmişken redstone'u toplayayım beni. Şu an buralar karanlık olmasın diye tam olarak madene girmiyorum çünkü torcum yok. Madene o yüzden girmeyeceğim. Torch, bayağı torch yaptıktan sonra madene gireceğim tamamen. Şey yapmayacağım arkadaşlar kesinlikle hani. İşte videoyu kesiyorum. Maden kazacağım videodayken falan demeyeceğim çünkü Minecraft'ın kuralı bu yani. Maden kazmazsanız yaşayamazsın kolay kolay. O yüzden madeni sizle beraber yapacağım. Ki ben videonun içinde game mode oluyorum yani. Kendimi biliyorum, game mode'da geçer kasamam. O yüzden her şey kanıtlı olsun diye videodayken yapacağım madeni. Okey. beş tane diamond'ım var. Çok güzel. Hiç bakmadan bulunan direkt yiyeceğim. Aynen. <clears throat> Hemen kendime zırh çekeyim. Iron'dan. Pantolon. Önce. Instagram çekeyim ya, ne olacak?
Bir ayakkabı yapayım. Bir tane kendime Diamond Big Sword yapacağım. Hmm, Diamond Sword. Buraya klik yazalım. Şimdi şu nasıl yapılıyormuş? Üç, iki, üç. Tamam, çok basit yapımı. Üç tane stick. Iron. Aynen. Kendime Iron Big Sword, Diamond Big Sword yaptım. Silelim. Bunun damage'iydi galiba ya. Ha, bu olay vardı değil mi? İtiyordu böyle adamları. Tamam, güzel. Bayağı büyük bir şey bu. <laughs> Harbiden bu kılıç çok büyük. Hmm. Kafalık da yapayım ya. Hazır. Bu set oluyor. Tamam, çok güzel. Şu diamondları falan chest'e atayım. Şimdi o zaman full set olduğuma göre biraz da yemek. Gerçi yemeğim var. Hmm, M'ye basayım. Bakalım dalacak bir yer var mı? Şuraya gidebilirim. Şurada bir mekan var. Aynen. Burada bir mekan var. Ama şuraya gideceğim. Aynen. Bakayım başka yerler var mı? Tamam, şu mekana gideceğim. Orada köyde var. Çok güzel. O köyde biraz hacılarımız. Oradan köyden de yemek ihtiyacımızı karşılarız. Koşa koşa gidelim. Yemeğimiz var nasıl olsa. Tek başıma da video çekmeye alıştım. O bir saattir, yaklaşık bir saattir video çekmeye çalışıyorum tek başıma. O, oyun kastı. Baran beddua mı okudu ne, oyun kastı. Bir F P S nedir la? Crash verecek ha oyun. Heh, geldim kendime. Oh my god, altı F P S. Bir dakika, bir dakika, bir, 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 beş dakika. Bir dakika şurada bekleyin. Niye bu kadar kasıyor? Yavaş yavaş hareket edeyim ben. Bir şey olmaz. Korkunun de faydası yok. Crash verdikleri de verecek. Bir de G G olacak o zaman ama. Ha, Creeper da geliyor. Oyunda kasıyor. Patladı Creeper.
Videoyu durduramam şu an. Valla. Heh, tamam geçti zaten kasma. Geçmedi. Heh, tamam. Bunları da hacılayalım. Havuç yok mu ya? Havuçlar güzel can dolduruyor. Heh. Anana! Arkamda creeper patladı. Sesinden anladım. Hacılayalım ve artık şu binaya doğru gidelim. Biliyorum neden kastımı. Şu ağaçlar çok büyükler. O yüzden kastırıyorlar. Sorun değil, zaten kasma geçti ve hmm, tower buldum. Şu an gireceğim tower'a. Allah sıkıcı geçmesin video. O zaman bu videoyu bitirelim. Diğer bu bölümde, yani çekeceğim bölümde tower'a girelim. Ee, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.